İyi akşamlar değerli Son Söz T V izleyicileri. on sekiz Ekim iki bin yirmi bir Batman gündemiyle karşınızdayız. Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde terapötik aferez ünitesi hizmet vermeye başladı.
Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde terapötik aferez ünitesi açıldı. Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Hakan Pamukçu, kanın yabancı ve zararlı maddelerden temizlenmesi anlamına gelen aferez işlemleri hematolojik, nörolojik, endokrinolojik, romatolojik, nefrolojik, kadın doğum ve yoğun bakım tedavilerinde kullanılmaktadır dedi.
Batman Çevre Gönüllüleri Derneği'nin aylık yönetim kurulu toplantısı yapıldı.
Batman Çevre Gönüllüleri Derneği üyeleriyle toplantıda bir araya geldi. Toplantıda Dicle Havzası'nın su seviyesinin düştüğü ve Zora Vadisi'nde yapılacak H E S projesinin doğaya bir kıyım olacağı görüşleri sunuldu.
Deva Partisi Batman İl Başkanı Avukat Melik Müjdeci, son dönemde iğneden ipliğe gelen zamların vatandaşı hızla yoksulluğa sürüklediğini belirtti.
Deva Partisi Batman İl Başkanı Melik Müjdeci son dönemde iğneden ipliğe gelen zamları eleştirdi. Müjdeci, vatandaş hızla yoksulluğa sürükleniyor dedi.
Batman Diyarbakır yolu üzerinde bulunan Kültür Teknik ve Mesleki Anadolu Lisesi öğrencileri üst geçit istiyor.
Kültür Teknik ve Mesleki Anadolu Lisesi öğrencileri yoğun trafiğin aktığı Batman-Diyarbakır yolunda kaza riskine karşı üst geçit istiyor.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde çalışacak ikisi kadın on dokuz temizlik işçisi için noter huzurunda kura çekimi yapıldı.
Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesinde çalışacak ikisi kadın on dokuz temizlik işçisi için noter huzurunda kura çekimi yapıldı. Listeye gazetemizin web sayfasından ulaşabilirsiniz.
Batman Üniversitesi'nde tıp fakültesi kurulması için girişimlere başlandı.
Şehrin ve üniversitenin ihtiyacı olan tıp fakültesi için Rektör Profesör Doktor İdris Demir tarafından rapor hazırlandı. Tıp fakültesi kurulması ve öğrenci alımının yapılabilmesi için izlenecek yolların gerekçeleriyle birlikte hazırladığı raporda neden tıp fakültesine ihtiyaç duyulduğuna ilişkin bilgilere yer verildi.
Türkiye Emekliler Derneği Denetleme Kurulu üyesi ve Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen, Ankara'da gerçekleştirilen olağan genel kurulda Denetleme Kurulu Başkanı oldu.
Türkiye Emekliler Derneği elli birinci yılında yirmi üçüncü Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştirdi. Genel Başkan Kazım Ergün güven tazelerken Batman Şube Başkanı Hüseyin Ekmen de Genel Merkez Denetim Kurulu Başkanı olarak seçildi.
Saadet Partisi yedinci olağan kongrede seçime gitti.
Saadet Partisi Batman İl Teşkilatı'nın yedinci Olağan İl Kongresi Genel Başkan Yardımcısı Fatih Aydın'ın katılımıyla İl Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi.
Kongrede Başkan Mustafa Yıldız güven tazeledi.
Milli sporcumuz İslam Ucan Dünya Şampiyonası'na katılıyor.
Şırnak'ta yapılan Uluslararası Avrupa Kickboks Şampiyonası'nda Avrupa şampiyonu olan bin dokuz yüz elli beş Batman Belediyespor Kickboks sporcusu İslam Uçan, Dünya Şampiyonası için kırk kişilik milli takımı ile birlikte İtalya'ya gitti.
Batman'da Mevlid Kandili nedeniyle program düzenlendi.
Batman İl Müftülüğü'nce tüm camilerde Mevlid-i Nebi Gecesi, okunan Kur'an-ı Kerim, Mevlid-i Şerif, Türkçe, Kürtçe, ilahi, kaside ve dualarla idrak edildi. İl Müftüsü Turgut Erhan, Mevlid Kandili'nin İslam dünyasının önemli gün ve geceleri arasında yer aldığını anımsattı.
Batman Petrol Spor Kulüp Başkanı Abdülvahap Akbaş, Kelkit Belediyespor karşısında üç bir galibiyetle kendi grubunun lideri olan Petrolspor'u tebrik etti.
Batman Petrol Spor Gümüşhane deplasmanında karşılaştığı Kelkit Belediyespor'u üç bir mağlup ederek kendi grubunun lideri oldu. Batman Sonsöz Gazetesi Web T V'ye konuşan kulüp başkanı Abdülvahap Akbaş takımı tebrik etti.
Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi akşamlar.